Çok güzel olacak.
Çok gecikti.
Buradan insan geçemiyordu.
Büyükşehir Belediyesi'nin yatırımlarının arasında yer alan Tevfik Kadıoğlu Bulvarı Alt Geçit Projesi'nin çalışmaları başladı.
Yani projenin tabii ki de iyi olacağını düşünüyoruz. Yolun sakinlemesi, kazaların, e, trafik akışının sakinlemesi, bunların hepsinin de iyi olacağını düşünüyoruz. Bu projenin gerçekten çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum ve inanıyorum. Yapıldığı zaman da gerçekten iyi olacağını da bunu da söylemek istiyorum.
İşte trafik konusunda çok güzel olacak. Oradan geliyor, burada sıkışıyordu. O taraftan geliyor, orada sıkışıyordu. Ama yukarıdan gelen direkt gidecek. Buradan gelen de bu tarafa gidecek. Süper olur.
Kent merkezin trafik sorunlarını büyük bir ölçüde azaltılacak olan projenin kapsamında üç yüz elli metre uzunluğunda yeni servis bağlantı yolları ve elli altı metre uzunluğunda çift şeritli tünel bölgeye kazandırılacak. Tevfik Kadıoğlu Bulvarı Alt Geçit Projesi'nin kısa sürede tamamlanarak Kahramanmaraşlı vatandaşların hizmete sunulması hedefleniyor.
İnşallah güzel bir şekilde yapılır, halkımızın hizmetine sunulur inşallah.
Burası bir merkez sayılır. Akşam oldu mu trafik saatlerce sürüyor burada. Hafifleyecek, çok iyi olur.
Ki evvelden kaza oluyordu, at geçit yoktu, arabalar durmuyordu, bir çocuk oldu muydu vuruyordu, adam savuşup gidiyordu. Ne sorgu var ne icar var. Ama at geçit olursa daha kibar olur, daha sıhhatli olur.
Bu proje memleket için çok iyi olur. Yalnız çok gecikti. Şimdiye kadar bu memleketin sahibi yok. Daha yeni yeni uyandılar. Sahip gelmeye başladı. Sahibi yoktu. Onun için bu proje çok gerek memlekete.
Hafifler. Hem de nasıl? Buradan insan geçemiyordu. Çok iyi olur. Çok güzel yapıya, yapanların geçmişine bin sefer rahmet.
İyi olur tabii, iyi olur. Teşekkür ederim, iyi olur. İyi olur.